Sen misin lan Çelik? He? Karılar gibi ne bağırıyorsun lan ha?
Devletin sirenleri bazen olaylar bittikten sonra çalar. Testere Necmi, yirmi dört saatin var.
Teklifini kabul etmezsem?
O zaman devletin başka yüzünü görürsün.
Benim maksadımı aştığımı söyleyen maksadını söylesin. Büyük Orta Doğu'nun büyük baronu. İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Bana sadece bir teklif verin. Canımı istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde alın. Merhamet edin efendim.
Auferte malum ex vobis.
Senin niyetin beni öldürmek. İn çabuk seksen dokuza. Benim benzinliğim mi var? Allah'ım bunlar beni batıracak.
Aşkın var bende, aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır
Bu işe beraber girdik. Bundan sonra da beraber olacağız.
O zaman problem yok. Nasılsa Kriptex'i açtığımızda yan yana olacağız.
Sana intizara kıyamıyorum. Benim kadar sana rastlamadım insan.
Koca kurt yaşlandı mı Orhan?
Ziya abi ölmez.
Buraya kadar Nizamettin.
Garip kaldıysan geri dön, o güzel günlerde.